On iki burada var. On beş.
Dediği bir konsept e, bünyesinde Dünya Sağlık Örgütü de bunu bu şekilde kabul, kabul ediyor. Yani yok mu var? Birçok faktörler var burada. Eczacılık Fakültesi işbirliğiyle e, Profesör Doktor Yusuf Özbel'e e, sözü bırakmak istiyorum. Bizim esasında e, Karadeniz bölgesi bugün de İnebolu'da bir problem olarak ortaya çıkmış olan bu Leishmania ismini verdiğimiz, Şark çıbanı olarak da Halep çıbanı olarak da bilinen, ülkemizin özellikle e, Güneydoğu bölgelerinde e, oldukça iyi tanınan, yaygınlık gösteren bir hastalığın e, İnebolu'da e, ortaya çıkmış olması. Tabii bu hastalık, e, Leishmania dediğimiz hastalık e, özellikle e, yine bir sinek türü olan, kan emici bir sinek türü olan e, kum sinekleri olarak tabir ettiğimiz bir e, grup sinek tarafından nakledilmektedir. Tabii bu e, hastalık e, özellikle tek hücreli bir protozoon tarafından oluşturulan e, bir hastalık olup daha çok e, insan ve köpeklerde müşterek seyreden bir hastalıktır. O yüzden e, İnebolu bölgesinde e, özellikle köpek popülasyonlarında bu hastalığın e, artış gösterdiği ya da ortaya çıktığı ve e, giderek artan bir e, ivme kazandığı e, bizlere rapor edilince e, bölgedeki e, idari e, kurumlar tarafından biz de hali hazırda devam et Karadeniz bölgesinde e, hali hazırda devam etmekte olan proje çalışmalarımız kapsamında İnebolu için de e, acaba bu güzide e, bölgemizde e, neler oluyor, nasıl bir sorun var, e, nasıl bir çözüm önerisi üretilebilir, bu hastalığı nakleden sinekler nerelerdedir e, ve bu sinekler cidden e, insanlar için ya da e, köpekler için e, hangi e, tür e, parazitleri taşımaktadır? E, bunlar için ön e, verileri oluşturmak amacıyla yine merkezimiz bünyesinde üniversitemiz destekli bir proje, resmi proje hayata geçirdik. E, şu anda da İnebolu'da e, bugün geldik henüz. E, ilk örneklemler için e, kırsal bölgede e, tuzaklarımızı kurduk sineklerin örneklemi için. E, takiben üç dört gün süreyle burada çalışmalarda bulunacağız. Daha sonraki süreçte bu hastalığın e, özellikle epidemiyoloji olarak tabir ettiğimiz önemli seyri hakkında e, neler yapılması gerekiyor, neler e, bilimsel anlamda e, Durumun resmini bir çekmek istedik hattı zatında. Ondan sonraki takip eden süreçte inşallah bölgede ilgili koruma, kontrol yöntemleri, köpekler boyutunda ya da kum sinekleri boyutunda neler olması gerekir, neler yapılması gerekir, bunlarla ilgili detaylı bir çalışma yapmak istiyoruz. Bu hastalığın çeşitli tipleri var. Bir deri tipi vardır. Şark çıbanı olarak da bilinir. Bu biraz önce de söyledim. Güneydoğu bölgelerimizde çok yaygın. Deride küçük sivilce olarak başlayıp daha derinleşen yaralar tarzına döner. Sonra daha büyük yaralar haline gelip iyileşmeyen bir yaraya dönüşmesi. Bunlar çok yaygındır. Diğer bir formunda iç organ tutulumu vardır. E, parazitin farklı türleri vardır. İç organ tutulumu olan hastalık e, daha e, şiddetli seyredebilir. O açıdan e, genellikle karın şişliği gibi, at, yüksek ateş gibi, lenf yumrularının şişmesi, vücut ağrıları gibi şikayetlerle hastaneye gelebilirler. O, orada ilgili teknik e, tetkikler uygulanır. Özellikle bu hastalığın görüldüğü bölgelerde e, bu tip şikayetleri olan bireylerin sağlık kuruluşlarına mutlaka başvurması gerekmekte. Diğer yandan tabii bu hastalığın bir bölgede olup olmadığının bilinmesi e, nasıl bilinebilir? Özellikle köpekler burada devreye giriyor. Çünkü bu hastalık e, özellikle iç organ tutulumu yapan hastalık köpek ve insanlar arasında müşterek seyreder. Ve bu hastalığı demin de söylediğim gibi kum sineği olarak tabir ettiğimiz kan emici bir sinek nakleder. Köpekten alır insana verir. İnsanda varsa alır köpeğe verir. Köpekte de şiddetli lezyonlar oluşabilir. Ölüme kadar götürebilir. Bununla alakalı hem köpeklerimiz boyutunda hem insan sağlığı boyutunda neler yapılması gerekir, neler yapılmalıdır. Bununla alakalı özellikle gerekli stratejik yaklaşımları bu ön çalışmalar sonrasında ortaya çıkarmayı düşünüyoruz inşallah. Karadeniz'de son yıllarda bu hastalık üzerine muhtemelen tabii bazı taşıyıcı bireyler de gelebilir. İnsan ya da köpek boyutunda. Sinek vardır ama o bölgede henüz hastalık yoktur ama bir taşıyıcı gitmiştir. E, klinik belirti her zaman ortaya vermez. O taşıyıcı e, sinek ondan kanından aldığında diğer bireylere bulaştığında e, onlarda klinik belirti ortaya çıkabilir. Bu bölgede de e, yani bu hastalığın ortaya çıkması belki böyle bir e, altyapısı vardır. Onu bilemiyoruz. Bakacağız araştırmalar sonucunda. Şimdi bu hastalığın e, aşısı insanlarda yok zaten. E, ama köpeklerde e, hastalığın aşısı üretildi ticari boyutta, yurt dışı menşeli. E, tabii etki düzeyi ne kadar olur ülkemiz coğrafyasında e, ona bakılması gerekiyor. E, ama tabii aynı koronavirüste olduğu gibi bu tip hastalıkların dönem dönem pandemiye dönüşme ihtimali olabilir. E, o açıdan Özellikle bizler veteriner fakültesindeyiz ya da merkezimiz bünyesinde köpeklerde esasında insan sağlığını da etkileyecek şekilde bir aşının, yerli üretim bir aşının geliştirilmesi noktasında bizim de e, çalışmalarımız var. İnşallah e, takip eden e, seneler içerisinde, e, önümüzdeki dönemlerde bir prototipini ortaya çıkarabiliriz diye e, düşünüyoruz. Gecikilirse iç organ e, leşmanyasında iç organ tutulumu yapan türlerde ölümcül seyredebilir. O açıdan insanlarımız tabii artık günümüzde çok bilinçli. Yani e, birçok sağlık kuruluşu, hastanelerimiz e, geçmişteki gibi değil. Birçok yerde e, bu tip analizleri yapabilecek, teşhis tanı koyabilecek e, yeterli düzeyde donanıma sahip e, sağlık kuruluşlarımız var. E, insanlarımız da bilinç düzeyini bizler de işte biraz daha dikkat çekerek artırıyoruz. Bu tip belirti ön basamaklarda gördüklerinde gitti hastaneye başvurduklarında tedavisi olabilecek bir hastalıktır ama yeter ki bunun farkında olalım, gecikmeyelim.
De paylaşmamız gerekiyor. Çünkü az bilinen hastalıklar, yeni ortaya çıkan hastalıklar. Bunlarla
Babam memur olduğu için sonra da mecbur hizmeti Ünye'de yaptım. Onun için biraz da ben kendimi siz... Organlardaki şekliydi Leishmania'nın. Bu Leishmania akıllı bir parazit. Bazen iç organlarda yerleşiyor. E, ortası daha çukur, krater gibi, kenarları e, biz hastalığa kaynaklık etmeyelim diye de tedavi etmemiz önemli. Devam edelim. Bunun için de bu yakarcanın ısırığından korunmamız lazım. Ee, özellikle Mayıs'la Ekim ayları arasında aktifler. Ama tabii ki iklim değişikliği
Ya tabi tutulan köpek bu tip hastalıklar için antiparaziter ilaç verilirse mutlaka bir sürü kist var. Bu ne derim ya? Bu yenmez. Bu hayvanın karaciğeri yenmez. Ya da
Aynı zamanda bunlara kene ilaçları olsun, diğer bulaşıcı hastalıklardan korumak amacıyla tasmalar ücretsiz olarak gene bu yetiştiricilere, hayvan sahiplerine verilecek.